Merhaba sevgili kullanıcılar, ben Öztuna Norman. Kendi geliştirdiğim, daha doğrusu farklı hafıza tekniklerinden faydalanarak öğrenci arkadaşlar için özellikle kullanılabilir hale getirdiğim, süzdüğüm bir tekniği bir yazılım haline getirdik. Şu anda siz bu sayfada bu kullanımın nasıl olması gerektiğini anlamak üzere karşımdasınız. Size bu paylaşımı yapmak istiyorum. Şimdi efendim, hafızamız nasıl çalışır? Ezberlemek istediklerimizi niye ezberleyemiyoruz? Niye bazı şeyleri unutuyoruz? Özellikle ders çalışırken çalıştığımız bilgiler aklımızdan gittikçe onları yerine koymak için tekrar zorlanıyoruz. Ezberlemek üzere yaptığımız yöntemler bazen işe yaramıyor. Burada hafızayı ve beyni çok kısaca size anlatmak istiyorum. Burada yola çıkış sebebimiz şu. Bazı bilgiler hayatımız boyunca bize lazımdır. Özellikle sınavlara hazırlanan öğrenciler için ya da her aşamadaki bir sınava hazırlanan kişi için bazı bilgileri akılda tutmak lazım. Bilgileri akılda tutmak için ben bir hafıza tekniği geliştireyim dediğimde bir cümle, yani bir başlık bulmam gerekiyordu ve şöyle dedim, işte kırk kere söylersen olur hafıza tekniği diyelim dedim. Çünkü yöntem buna dayanıyor. Nedir bu yöntem? Bakın, beynimiz bazı önemsediği konuları zaten isteseniz istemeseniz de hafızada saklar. Mesela bir örnek vereyim. Bir anınızı anlatın desem herhalde bir boşluk oluşur değil mi? Ya hangi anımı ne diye ve kimin için? Ama herhangi bir tarihte çok hastalandığınız bir günle ilgili bir anınız var mı? Veya bir kaza geçirmişlikle ilgili bir anınız var mı dediğim an, eğer böyle bir anınız varsa tak, kapakçık açılır beyninizden ve o günkü olayları bütün detaylarıyla anlatırsınız. Ya da bir arkadaşınızla tartıştığınız bir anınız var mı dediğimde, aa evet, Ayşe ile şu konuda çok fena tartışmıştık. Aslında ortada bir yanlış anlaşılma vardı. Çünkü ben saat üçü beş kala onu arayacağımı söylediğimde aslında benim saatim bozuktu deyip en ince detayına kadar verebiliriz. Öyle değil mi? Ama nedense dersler konusunda bir şekilde çalıştıklarımız aklımızda kalmayabiliyor. Peki bunu nasıl yapıyor? Beyin önemsediği şeyleri aklında tutar arkadaşlar. Önemsemediği şeyler için de ona bir yer açmaz. Dolayısıyla bilgileri aslında önemsediğimiz bilgileri hafızamıza, yani anı bölümümüze göndeririz. Bir yöntem budur. Yani beynimizin doğal algılama ve hafızayı kullanma şekli. İkincisi ise benim söylediğim işte bu kırk kere söylersen olur cümlesi. Peki bu ne? Çok yaşlı bir amca düşünün, köyde büyüdüğünü düşünün. Ona gidip deyin ki mesela İngilizce biliyor musun? Aa, bilmiyorum çocuğum diyebilir. Peki what's your name derseniz, aa onu biliyorum evladım, my name is deyip cevap verir. Nereden biliyor? En son bir İngilizle ne zaman sohbet etti? Ne zaman İngilizce bir kaynak okudu? Ne zaman bir İngilizce işte haber seyretti? Yok. Nereden aklında kalıyor? Çok küçüklükten itibaren herkes, her öğretmen geldiğinde küçük yaşta bile olsa what's your name, my name is, what's your name, my name is, bunu kullana kullana aklınıza yapıştırırsınız.
Bir sokaktan bir kere geçtiğinizde oradaki çok önemli binalar aklınızda kalmayabilir. Ama o sokaktan on kere geçerseniz, bir arkadaşınız orada oturuyorsa, sürekli gidip geliyorsanız işte o zaman beyniniz bunu da anı hanesine atar ve detay vermeye başlar. Peki bu yazılım ne yapıyor? Ezberlemek istediğiniz metni fotoğrafını çekip P D F olarak bu sayfaya yükleyip şu notu düşebiliyorsunuz. İngilizce renkler ve karşılıkları. Bunu sayfaya yükledikten sonra size şu soru geliyor sevgili arkadaşlar. Ne zamana kadar ezberlemek istiyorsunuz? Diyelim ki ben buna üç ay dedim ve bir tarih verdim. Siz öğrenciyseniz sınava kadar belki diyebilirsiniz. Zamanı ayarlamak size bağlı. Sisteme bunu yükleyip bu çalışmayı, bu ilk okumayı ezberlemeye çalıştığınız her zamanki yöntemi kullanarak bu ezberi yaptıktan sonra Enter'a bastığınız an sistem sizin için otomatik olarak bunu belli bir periyoda bölüyor ve size hatırlatıyor. Yani bundan bir hafta sonra, on dört gün sonra, yirmi bir gün sonra. Eğer on beş gün içinde ezberleyecekseniz bir gün sonra, üç gün sonra, beş gün sonra en aşağı altı yedi kez size sistem tarihe bağlı olarak hatırlatma yapıyor. Sizin yapmanız gereken tek şey orada sayfanın içerisinde dersleri ayıklamak, başlığını koymak ve ondan sonra Enter tuşuna basmak. Sonrasında her ders için, her ezberlemeniz gereken konu için matematik konuları olabilir, geometri konuları olabilir, tarih bilgisi olabilir, K P S S'ye hazırlanan öğrenciler için olabilir, hakimlik sınavına hazırlananlar için olabilir, yabancı dil çalışanlar için uygun olabilir. Sadece hatırlatıcı düğmesini tıklayıp bugün ben neyi tekrar etmeliyimi görmeniz yeterli olacaktır. Özet, siz ezberleyeceğiniz şeyin fotoğrafını çekin, bir kere bunu yazarak çalışın, ondan sonra hafızaya alın. Sistem size belli periyotlarda bunu önünüze çıkaracak. Günlük olarak bakıp evet bugün hangi konularda tekrar etmem gerekiyor dediğinizde açtığınızda size İngilizce renkler ikinci çalışma olarak karşınıza çıkacak. Yine aynı çalışmayı yapacaksınız. Yine bakmadan yazmaya çalışıp o ezberleme yönteminiz neyse, size hangisi kolaysa, hikayeleştirme de olabilir bu. Bunu yapacaksınız. Enter'a basacaksınız. Bu sefer sistem size beş gün sonra tekrar hatırlatacak. Sadece hatırlatma bölümüne bakmanız ve aynı çalışmayı birkaç kez daha yapmanız ezberlemeniz için yeterli olacak. Ezber iyi bir şey midir? Değildir. Şart mıdır? Değildir. Ama ezberlememiz gereken şeyleri eğer ezberleyemiyorsak, bu bir elzemse, benim işim için gerekliyse o zaman bu yöntemi kullanmanız sizi inanılmaz rahatlatacak. Farkında olmadan ezberleyeceksiniz. Amacımız bu. İnşallah faydası dokunur. Kullanımınızda kolaylıklar ve başarılar diliyorum.